Bir zamanlar uzak bir krallıkta Karlar Prensesi adında çok güzel ve nazlı bir prenses yaşarmış. Prensesin adı Duru'ymuş. Duru çok özel bir yeteneğe sahipti. Dokunduğu her şey donar, karla kaplanırdı. Bütün krallık prensesin soğuk gücünden korkar ama aynı zamanda hayran kalırmış. Bir kış günü Prenses Duru, nehrin kenarındaki buzdan bir sarayda tek başına oyun oynarken birdenbire gökyüzü kararmış ve büyük bir fırtına başlamış. Krallık çok korkmuş çünkü uzun zamandır böyle güçlü bir fırtına olmamıştı. Krallığın halkı prensesin karla olan ilişkisini düşünerek fırtınanın ondan kaynaklandığını düşünmüş. Prenses Duru, kalbi kırık bir şekilde sarayına dönüp neden karların ve buzların hayatını mahvetmesine neden olduğunu anlamaya çalışmış. Neden ben bu kadar soğuk ve karanlık bir güce sahibim diye düşünürken, sarayın büyük kitaplığında eski bir kitap bulmuş. Kitap, Karlar Kraliçesi adlı eski bir hikayeyi anlatıyormuş. Kitapta bir zamanlar Karlar Kraliçesi'nin kalbinin çok soğuk olduğunu ve sadece gerçek sevgiyle ısınabileceği yazılıymış. Duru, kendi gücünün gerçek sebebinin sevgi eksikliği olduğunu fark etmiş. Bir insanı ne kadar çok sevse de karlar ve buzlar kalbinde bir boşluk olduğunda büyürmüş. O zaman karar vermiş, kalbini sıcak tutmak için her zaman iyilik yapacak, insanları sevecek ve kalbinde hiç soğukluk bırakmayacakmış. Ertesi gün Duru, krallığın dört bir yanına gidip ihtiyacı olanlara yardım etmeye başlamış. Yoksul çocuklara sıcak elbiseler, yaşlılara sıcak çorbalar götürmüş. Her yaptığı iyilik, kalbindeki sevgiyle birlikte karlar birer birer erimiş. Birkaç gün sonra fırtına dinmiş ve tüm krallık güneşin ışıklarıyla aydınlanmış. Prenses Duru, kalbinin en derin yerinde sıcaklık ve sevgiyle büyüyen karları keşfetmiş. O günden sonra karlar artık sadece güzellik yaratmak için varmış, çünkü Duru, gerçek sevgiyi bulmuş ve kalbini ısıtmayı öğrenmiş. Ve böylece Prenses Duru her zaman iyilik yaparak ve başkalarını sevgiyle kucaklayarak karların ve buzların dünyasında mutlu bir şekilde yaşamış.